Giyim yardımı yapıyor Uşşaki Vakfı. Gaziantep'te hizmet veren vakıf 2012 yılı için bastırdığı takvimde hayatını kaybeden hayırseverler için dua istiyor.
Tarihte Bugün köşesinde onların adını görüyoruz ve onlara her gün ayrı kişilere dua ediyoruz.
Uşşaki Vakfı böyle bir takvim hazırlamış. Yardım eden kişilerin isimleri geçiyor.
Yardım yapanlara da Allah razı olsun. Her gün onlara dua ediyoruz.
Takvimde Başbakan Erdoğan'ın bir süre önce kaybettiği annesi Tenzile Erdoğan da yer alıyor. Vefa takvimi adı verilen takvim sayesinde hayatını kaybeden hayırseverler için 365 gün dua edilecek.
Mersin'de bir kişinin yanarak öldüğü kazanın görüntüleri ortaya çıktı. Amatör kameraya yansıyan kazada tırlar alev topuna dönüyor.